Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Wolf Team oynayacağız. Hadi oynayalım bakalım. Ana ben buz kurdu almışım ya. Aman boşver. Ölümcül pençem var. Anasını. Bak. Anasını. Bu ne lan? Ki ateş. Bir kere song. Bende ölümcül pençe var ama alamıyorum işte. <laughs> Oha, çocukta set var ya.
Takımda ölen yok.
Anasını. Dakikada ölüyorum tabi. Pus kurdu kullanmışım yanlışlıkla arkadaşlar.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bir dahaki elini alalım artık. Şey kullanacağım. Anasını. Ananın gözleri kara. Babanın işi gücü para. Oo, süper taklıydı. Ben öldüremem ki artık. Buz kurdum. Yavaş gidiyor. Ana. Ah be, headshot işledi. Ah evet. 4 canı var çocuk.
Kırmızı takım kazanıyor.
Çocuğun 4 canı var. Brey. Öldür, öldür. Ana! <laughs> Öldüremedim. Helal bana. Helal bana. Helal bana. Helal bana.
Kral öldü.
Ah!
Yaşasın yeni kral.
Anasını. Ananın gözleri kara. Babanın işi gücü para. Ananın gözleri kara.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ana headshot vuramadım ya. Ah! Vuramadım arkadaşlar. Ananın gözleri kara. Babanın oy oy.
Tam kafadan.
Oy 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 oy. Ah be. Keşke saklansaydım.
Kırmızı takım
Ananın gözleri kara. Babanın işi bara. Ana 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 ana. Oy headshot. Uva.
Kral öldü.
Bende Christopher Ejder var arkadaşlar.
Yaşasın yeni kral.
Hemen açtığımda gelmişti. Rütbem daha güçlü değil. 3 seymene gelecek ya da gelmeyecek bilmiyorum ben de. Ananın gözleri kara. Babanın işi gücü para. Yahu fark etme. Söylettirecekler şimdi beni. Ananın gözleri kara. Babanın işi gücü para. Geber, geber, geber. Yeter ki geber. Ay!
Ananın gözleri kara. Ananın. Ananın. Lan. Ay.
Kırmızı takım önde.
Ananın gözleri kara. Babanın işi gücü para. Bu ne lan? Nerede lan bunlar? Ay. Ayıp oldu. Yav! Oha! Ay! Allah'tan beni topla öldürmezler arkadaşlar. Ananın gözleri kara. Babanın işi gücü Allah. Nereden çıktın sen?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ananın gözleri kara. Babanın işi gücü kara. Ananın gözleri kara. Geber! Ya gebermedi. <laughs> Gebersen ulan. Bu ateş hiç işlemiyor mu be? Şey. Geber! Geber ulan geber! Geberdi sonunda. Kurt. Ananın gözleri kara.
Kırmızı takım önde.
Babanın
Kazanıyor.
za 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 za. Ananın gözleri kara. Babanın işi gücü kara. Kara dediğim para yani. Geber.
Karşılaşma
Headshot.
Kırmızı takım önde.
Ananın gözleri kara. Babanın işi gücü kara. Geber, geber, geber. Headshot show. Kurt koşusu show desem hiç uymaz. Headshot. <laughs>
Kırmızı takım önde.
Ananın gözleri kara. Babanın işi gücü para. Dedenin telefonu Nokia. Bıktım bunu söylemeye. Ananı. Uy.
Tam kafadan.
Headshot, headshot, headshot.
Rakiplere ölüm.
Abo, abo, abo.
Süper.
Uy, yine headshot. Yok böyle bir şey headshot. Yok böyle bir headshot. Arkadaşlar, sayın seyirciler nereden çıktı be?
Kazanıyor.
Ananı. Uf ama süper headshotlıktı ama. Headshot şu dostum. Ananı.
Bütün düşmanları yok et.
Ya öldürmüş çoktan. Headshot. Aslında headshot değil de gövde olabilir ama headshot ben bilmiyorum.
Kazanıyor.
Anasını! Ah! Zebra yakışmamış. Zebra ana. Uy! Uy! Sen de öl. Ana! Dakikada headshot. Ben hackim be ya. Ben hackim.
Tam kafada.
Hacker'ım.
İkili combo.
Lan! Hacker, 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 hacker. Geber. Geber. Lan headshot vuruyormuş izlemiyor anasını. Orada birisi var. Sen gözleri ara. Ananın. O sen miydin lan? Of geberemedik. Gitti anasını. Ananın. Öldürsene. Orada bakacaksın Efecan. Herkes Efecan yazıyor ona bak. Sanki Survivor'daki Efecan gibi. Burada kimse yok.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz videoya.
Kırmızı takım önde.
Aa! Yanımda Ozan var. Ne?